Diyelim ki itiraz etti. Nereye itiraz eder? İtirazı kabil olan bir şey. Askeri yargıya itiraz eder. Değerlendirmesini çok dikkatli yapmak lazım.
Bu sözleri Genelkurmay Başkanı'nın görevden alınması ihtimaline karşı söyledi. Demek ki aklından geçti. Prosedürü inceledi. Genelkurmay Başkanı nasıl görevden alınır? Hukukçulara danıştı. Başbakan bu sözlerle İlker Başbuğ'un görevden alınması tartışmalarına katılmış oldu.
Yargı burada diyor ki ben size adli tıpla ilgili raporu gönderdim. Adli tıp raporunda ne diyor? Bu Dursun Çiçek'in eli ürünü olduğu kanaatine varılmıştır diyor. O zaman bunun gereği tabii yapılması diye düşünürüm ben.
Erdoğan'ın komutan nasıl görevden alınır araştırmasının temelinde bu var. İrtica belgesi iddialarında askeri yargıda başlayan soruşturma.
Islak imzayı askeri savcıya göndermekten niçin korkuyorlar?
Muhalefet tepkili. Ergenekon'un savcısı başbakan şimdi de yargıcı oldu diyor CHP. Erdoğan ise ısrarlı. Genelkurmay Başkanı'na Dursun Çiçek'i görevden al mesajı verdi.
Bundan önce olduğu gibi de kalkıp bırakıp gitmem.
Gereğini yaparsınız yani.
Gereği neyse onu yaparım.
Bunun anlamı çok açık. Artık darbeye izin vermem dedi Erdoğan.
Özal bugün yaşasaydı Genelkurmay Başkanı'ndan orduda gereğini yapmasını beklemez, onu derhal görevden alırdı.
Bir doçent cumartesi günü Erdoğan'ın gözünün içine baka baka böyle demişti. Erdoğan TRT'deki programda o sözü de değerlendirdi.
Dün de yine bir akademisyen sağ olsun bir toplantıdaydık, orada kalktı böyle bir şey kullandı. Tabii bu tür şeyler karşısında biz de darda ve zorda kalıyoruz.
Yani Erdoğan görevden alma olmaz diye bir cümle kullanmadı. Peki Genelkurmay Başkanı nasıl görevden alınır? Ankara şimdi bunu tartışıyor.
Genelkurmay Başkanı demokrasi dışı herhangi bir girişime izin vermem, ordu içinde, silahlı kuvvetler içinde bunları barındırmam diye açık çek verdiğine göre, açık konuştuğuna göre hala Genelkurmay Başkanı ile uğraşmalarının hiçbir anlamı yok.
Askeri Yargıtay Onursal Üyesi Ali Faik Kayacan CNN Türk'te açıkladı. Bakanlar Kurulu teklif eder, Cumhurbaşkanı da görevden alır dedi. Ama komutanın itiraz hakkının olduğunu da hatırlattı.
İdarenin tüm yaptığı eylem ve işlemler yargı denetimine tabidir.
Mecliste bile aynı tartışma var artık.
Aba altından sopa gösteriyor Sayın Başbakan.